Oldum.
İyi. Ne güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim iyiyim. <laughs> Rodi'cim ne yapıyorsun?
Rodi bir ceza.
Merhaba.
Merhaba.
Gökçe.
Merhaba.
Ne haber Selin?
Ayağını niye gösteriyorsun?
İyiyim canım benim.
Herif. Ayağını niye gösteriyorsun?
Selam veriyorum. Selam veriyorum.
Ay.
Öyle selam mı verilir?
E böyle bak.
Ben memnunum. Teşekkür ederim Rodi.
Selin iyisin?
İyiyim, teşekkürler. Sen?
Sağ ol, iyiyim. E hadi Rodi ceza yap bize ya.
Merhaba. Merhaba Selin'ciğim.
P K'yı başlatacak mıyız? Polis mi çağırayım?
Araba. Polis mi? Sen niye bugün makyaj yapmadın?
Sana ne? Bugün
Mef,
Ben, benle
çirkin olmaya karar verdim.
Mef, bir şey yapamıyorum.
düzgün konuş.
Mef, Mef.
Benle düzgün konuş.
Sonra yapsam.
Hayır şimdi Rodi ayıp olur. Bizim adamlığımıza yakışmaz.
<laughs> Yok kaşı birine ne oldu Rodi?
Ha?
Bizim adamlığımıza yakışmaz Rodi.
Ama yapasım biliyorum. Yemin ederim hiç yapmadım.
Ellerini aya aşağı koyup ayaklarını yukarı koy.
Ne? Ne hiç yapmamış?
Hadi.
Hangi şarkı istedi? Ne istedi? Ne istedi? Tamam ben şarkı...
Amuda kalkacak. Amuda amuda.
Emir Büyük yerden. Benim sesimi kapatın.
Kim? Nerede?
Mühendis şarkı istiyor.
Ha tamam.
Hangi, hangi mühendis?
Sesimi kapatın hemen.
Eyvallah.
E, destekçim Cano ama izliyorum.
Selin.
Sizi izliyorum.
Tamam. Selin.
Ben dinleyeceğim Gökçe.
Tak, takımlı oynuyoruz bak, takımlı.
Susar mısın Mef? Gökçe'yi dinleyeceğim.
Ay.
Nasıl konuşuyorsun lan?
<laughs> Buna da klip gibi olmuyor hiç ya.
Konuşma.
Rodi ne yapıyorsun?
Rodi ne yapıyor?
Umutlarım bir başıma yeni yaşlar yeniden.
Ellerini koy, ayaklarını yukarı bak. Ayakların yukarı baksın.
Yalnızlık, pişmanlık.
Ve bir bezmişlik.
Yapma bana. Hadi, hadi Rodi.
Ne duman ne bir mey unutturur seni.
Hadi, hadi aşkım. Hadi hayatımın anlamı.
Ne bir yetmişlik.
Hadi.
Özür dilerim. Bu şarkıyı biz ayrılmadan önce yazmam gerekirdi ama ben bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim. Akıllı bekleyişime eşlik ederken bir deli sessizlik. Sanki ölmek için elini ilk defa tuttuğum o yeri seçmiştim. Sanki hesabı senin ödediğin o boktan restoranın önünden yeni
Abi yenelim, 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 yenelim.
Konsantrasyonumu bozmayın.
geçmiştim. Ben bir daha aşk şarkısı yazmamaya yemin etmiştim.
<laughs> Bakmayacağım. Şimdi kaybettiğim aşklar ruhumu söndürmeye başlar yeniden. Düşer gökten göğsüme taşlar. Düşer gözlerimde yaşlar yeniden. Çok kadın hiç kadın aptal. Bunu bile bile gittin Diye bu telaşlar hediye. Düşer gökten göğsüme taşlar. Ah, kutlarım bir başıma yeni yaşlar yeniden. Ah.
Sen ki bir falezin yamacında kendinden vazgeçip beni seçmiştin. Ben o gün seni götürmek için paramın yeteceği en fiyakalı yeri seçmiştim. Haklı bir vejetaryen gururla sokaklarda kedi sevmiştin ya. Ben her şeyin bir oyun olduğu çocukluk yıllarıma geri dönmüştüm. Ben kendimi kapattığım zengin zindanda sensiz bir devir.
Şurada bir sürü şarkı ayırdım. Bu biraz fazla slow kaldı, bir dakika. Şunu söyleyeyim.
Lider. شد أمانة ما
<laughs> Ne yapıyor?
Ya Rodi!
Kaldım şehirlerde, sen bana kızma.
Hadi!
Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden, sana mor yazma. Sana mor yazma.
Sana mor yazma! Çek ne var diyor?
Aşık oldum, kapıldım
Ya chat, e, bazı bir beş on tane yorum gördüm. Niye kırıldı? Niye kırılmasını istesem zaten cezanın devamını getirmek istemem. E, böyle şeyleri yok sayalım, olur mu?
hisseler ettim, nefsimi kuruttum.
Lider أمانة شد يلا.
Eskileri yaktım,
Yok sabirle buluşacak. Chat bana böyle şeyler vermeyin. Bana enerji verin ki ben daha çok sizi eğlendireyim ya. Ya çol çocuk değiliz burada ya. Vallahi değiliz. Ben böyle yorumlar gördükçe gerçekten şey oluyorum. E, sinirlenmiyorum. Enerjim eksiliyor sadece. Ya niye benim takipçilerim böyle diyorum sadece.
آخر ثانية please.
Bu kızın sesi nereden geliyor?
bana kızma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden, sana mor yazma.
Öyle ama.
Sana mor yazma. Mühendis teşekkürler.
Abi son saniye.
Ah. Ne oldu ya?
Thank you.
Abi Rodi nerede? Nerede bu?
Rodi!
Gökçe?
Mefcim.
Nereye bakıyorsun? Me-
Altyapılara bakıyorum.
Gök. Selin?
Efendim.
<laughs> Rodi! Gelsene ya!
Nerede?
Rodi kolay gelsin. Biz çıkalım istiyorsan.
Vallahi çıkalım istiyorsan Rodi müsait değilsen.
Güzel ne yazdı çevirir misin?
Hayır anlamadım Gökçe, ne bu gevşeklik ya?
Acaba yanlış mı yaptım?
Ben anlamadım ama yani bu yayın mı?
Yok benim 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 ne kadar
Face'ten... Aa!
Bu kim?
ananı satayım.
Yardıma gelmiş. Yüzünü gözünü kapayıp.
Var ya.
Gökçe bu kim? Gökçe bu kim ya? Ben kaldıramam.
İkisi de...
Gökçe. Gökçe kaldıramam, bu kim Gökçe?
Yani.
Gökçe bu ki adam kim bu? Kadın mı? Kim bu Gökçe? Kim bu?
Rodi sen Mef'i aldatıyor musun Rodi?
Efe aldatıyor musun lan? Oğlum Selin'in yanındaki kim? Ne oluyor?
Ay ne güzel koltuk. Ikea'da satılıyordu ondan. Çok güzel.
Biliyor musunuz kimdi?
Ana.
Biliyor musunuz kimdi?
Selin?
Selin. Hey! Oo! Selin! Selin! Sen, Rodi! Aa Gökçe. Hadi ne olur papatyayı göster. Tam sırası papatyayı göster. Ne olur. Hadi beni sinirlendirmekten vazgeç. Ne oluyor bugün ya?
Biliyor musunuz?
Ben seni sinirlendirecek ne yaptım ya bugün?
Biliyor musunuz bu kız kimdi? Ta gittim komşunun kızını getirdim ha.
Sakın. Sakın.
Hiçbir şey yapmadım seni sinirlendirecek.
Sakın. Sakın. Sen değil, bir daha öyle şeyler yapma.
Ne?
Sakın. Sakın.
Ne?
Rodi sen nereye gittin geldin?
Al onu, al onu öp. Hadi. Hadi.
Komşu burası, komşu burada oturuyor.
Donuyor yazıyorlar.
Hayır komşuya ne dedin? Gel bana yardım et. Koltuk kalkacağım mı dedin?
Ağlama be! Moralimi bozup bozup.
Kız getirdim. Komşunun kızını mef yaptım mı? Gördün yaptım.
Ya ne götünü bile kaldıramadı. Ne yaptın?
Sana diyorum ki gittim komşunun kızını getirdim ha. Bana yardım et.
Sen komşunun kızını niye?
Komşunun kızını getirmiş. <laughs> Para, para verdin mi Rodi?
Ki o
Para verdin mi?
yok o kadar değil.
Ver, vermemiş.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi.
Şarkı ne yapayım ama ya? Ortama bakın ortama.
Vurdu beni.
Ben ne yapayım?
Ben gülmekten artık ağlamak istiyorum ya. Abi e, Selin, Rodi varsanız tek P K cezalı ama.
Tamam haydi. Şimdi kazanacağız.
Var mısın Selin?
Evet.
Tamam.
Tamam. Hadi hadi bizim gücümüzü bir gösterelim.
Arkadaşlar bir kere
Yallah في حكم. شدوا وشدوا على بالي.
Ne yapayım? Ne oldu? Ne oldu?
Köpekler gibiyim.
Gökçe mikrofon.
Bana kötü bir şey yap. En fazla beş dakikada zaman aşımına uğruyor. Unuttum mesela şu an.
Gökçe!
Ne?
Tam mikrofonu indir. Suratını getir şuraya.
Selin bunların sesini kapat.
Suratını getir şuraya ya. Konuşamadık seninle. Gel bugün dertleşelim. Şarkı çalsın arkadan.
Lan şarkı söyleyeceğim diyorum. Sen anlamıyor musun? Sen anlamıyor musun? Şarkı söyleyeceğim diyorum.
Tamam söyle, ben seni dinliyorum o zaman. Papatya nerede? Papatya nerede? Papatya.
Yerde. Ben seni sevdim da dünyalara bir.
Yapma. Hayır, hayır. Gökçe, Gökçe kaldır onu. Gökçe, Gökçe, Gökçe.
<laughs> Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Kaldır lan onu.
İndirdin kaşlarını babani, babani mi öldürdüm.
Kaldır.
<laughs> Şimdi bunu sil hafızandan. At atabiliyorsun. <laughs> Ay. <laughs> Ne iğrenç ya.
<laughs>
Gayet güzel ayaklarım.
seksen bir.
<laughs> Ay.
Hadi söyle söyle.
Al dereden taşları geçti bizden sevdalım.
Hadi.
Al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalım, geçti bizden sevdalım. Al cebim, al cebimden papatyaları geçti bizden. Kız evinin önüne de sereceğim kilimi. Kız evinin önüne de sereceğim kilimi. Oldu
Chat, Allah rızası için şu sıralamaya girelim. Ne var ne yok. Beyza.
gör, aa Batuhan dörtte. Oldu hayli zamanlar, oldu hayli zamanlar.
Hadi ne var ne yok.
Görmedim, görmedim sevduğumu.
Lensin mi var?
O ne Rodi?
Ne yapıyorsun lan terbiyesiz? Benim hareketimi yapma.
Hiç görmüyorsun ki.
Ne?
Sen iki saat çağırıyorum, iş yapmıyorsun ki.
Ne oldu aş şey Rodi? Ne oldu Rodi? Kimin WhatsApp'ına mesaj geldi ya?
Bana.
Kimsenin değil. Haydi bak gir başlayalım.
Mikrofonu indir bakayım sen, mikrofonu indir.
İndirdim. İndirdim. Uşağım.
İndirdim. <laughs>
Bir geri gelsene.
Ay Rodi ya, keşke ağzın hep gülse.
Ağzım gülse mi? Gülüyorum zaten. Arkadaşlar tıklayalım lütfen.
Ee, Gökçe, cezalı oynuyoruz. Cezalı oynuyoruz.
Tamam.
شنو هذا؟
Kaybettik.
Gökçe senin e, konserin varmış pazar günü yarın yani.
ما أدري شنو هذا زيزي يعني.
Nerede?
بالفرنسا؟
Ee, Yeni Kapı etkinlik alanı. Hayko Cepkin'den önce.
Tamam ben çocukları yolluyorum sana bir şey yapsın, karşılasınlar seni.
<laughs> Babacım ne yapıyorsun?
Ne?
O ne?
Zizi yani.
Ne?
Rodi Zizi ne demek? Burada sana sormamı istiyorlar.
Benim babam arka planı genelde düzeltiyor ve görünmemek için
Ne dedin bacım?
Zizi ne demek?
yerde sürüklüyor, sürükleniyor böyle. Daha daha kötü görünüyor.
Neydi?
Ne yaptın şimdi arkada, neyi düzelttin üstad?
Bacım. Devam et bacım.
Ay. İyi böyle, iyi sağ ol. Ha evet evet sıcaktı.
Hadi ceza ne?
Kaybettiniz.
Zizi şey. E,
Ne? Senin nasıl?
Ee, ceza
Ne oldu?
Ceza Rodi bir P K boyunca çıplak devam etsin.
Selin.
Efendim Rodi?
Zizi.
Rodi memelerini kapatıp devam et yayına.
Ben?
Üstünü çıkar, üstünü çıkar Rodi, üstünü çıkar.
Nereye gidiyor bu cezalar ya?
Üstünü çıkar Rodi.
Ek, ekle, eklevi.
Rodi üstünü çıkar. Rodi üstünü çıkar.
Hello.
Asla. Asla.
Ama ceza.
Sen sapık mısın çocuğum?
Ha ne, ne demek çocuğum?
Ben, ben niye, niye sürekli şeyim?
Tamam üstünü yakanı çıkar burayı.
<laughs> Çocuğa takıldı.
Ya da bornoz
Diyor.
Gökçe ben ne yapayım?
giy gel, bornoz giy, bornoz giy gel. Üstünü çıkar, bornoz giy.
Gökçe. Ben ne, ben ne yapayım?
Canım. Sen ne yap? Hmm, Ee,
Rodi üstünü çıkarıp bornozunu giy gel.
kalem var mı orada Selin? Bunu birine yaptırmam lazım artık. Kaşlarının arasını birleştir.
Şimdi e, film mi çekecek?
<laughs> Kimse yapmıyor. Ne yapayım? Birine yaptırmam lazım.
Rodi üstünü çıkarıp onu bağla.
Damla bana bir eyeliner verin.
Tam da biz niye film mi çekeceğiz?
Lan üstünü çıkar!
Ya ama olmaz ki ya.
Ya, yo ayıp.
Hadi Rodi. Rodi donuyorsun bu arada canım.
Ayıp.
Aa, ay niye acaba?
Biraz donuyor.
Niye?
<laughs>
Şimdi bak
Böyle galiba.
Aa, biraz daha biraz daha tam birleştir.
Ben de aynısını mı yapsam?
Senin, senin de tam ortasını birleştir. <laughs>
Tam aynısını mı yapsam? Onun gibi aynısını yapsam.
Bakayım. Ha.
Oldu mu?
Tamam. Oldu oldu.
Ben de yapayım aynısını.
Ay kıyamam.
Şu fark
Böyle de güzelsin Selin.
Tamam sen de yap Rodi, sen de yap.
Senin gözlerin güzel.
çünkü nazar değecek.
Her şekilde güzelsin.
Tamam sen de yap.
Tipe bak ya. Ne güzel.
Gökçe bu Rodi nereden buluyor bu parayı üstündeki bu marka tişörtler falan?
Teşekkür ederim.
Ee, Zelis
Bilmiyorum. Hediye mi geliyor?
Ben alamıyorum bu kadar ya.
Zelis. Bu mu?
Ha.
Bu Fransız bir marka, hiç pahalı değil.
Canım Fransa'yı çok iyi bildiğim için, teyzem de orada yaşadığı için markaları iyi biliyorum.
Tam da bu çok çok ünlü bir marka değil, böyle kırk elli max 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 max.
Lan kırk elliyi burada bulamıyorlar, sen ne anlatıyorsun?
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar?
Şimdi bunlar bir böyle ceza devam etsin.
Ben yaptım.
Bekle ben, ben kalem, benim kalem yok ki.
Gidebilir miyim? Gökçe görüşürüz.
Kendine çok iyi bak Selin.
Gidiyor musun? Bay bay canım Selin.
Evet.
Mef. Görüşürüz Selin.
Rodi, memnun oldum. Bay bay.
Ben de işle bilir.
Şleveliş.
Kim buluş?
Şbelek.
Kim buluş?
Bunu e, Furkan ban yemiş.
Rodi e, şey ne demek? Seni seviyorum ne demek Fransızca?
Je t'aime.
Kim?
Je t'aime.
Jotem.
Je t'aime, evet.
Jotem.
Evet.
Tamam. Teşekkür ederim. Ee, bir isteğin var mı Rodi'cim?
Yok, gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Seni çok
Görüşürüz canım benim.
Şey, siyah kalem yok yoksa yapardım. Bir şey olmaz.
Tamam.
Diğer e, şey yaparız.
Ee, canın sağ olsun Rodi.
Evet.
Tamam canım benim.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Evet.